Cengiz Han mı yoksa Büyük İskender mi daha büyüktü? Aslında cevap neye göre büyük dediğimize bağlı. İskender 10 yılda 5 milyon kilometre kareyi fethetti. Savaş alanında askeri dehaydı. Makedon falankslarıyla Perslerin dev ordularını yendi ve her savaşı kazandı. Cengiz Han 20 yılda tam 24 milyon kilometre kareye hükmetti. Çöl halkından dünya imparatorluğu kurdu. Savaşta istihbarat ve casusluğa önem veren strateji ustasıydı. İskender Yunan kültürünü doğuya taşıdı. Helenistik çağı başlattı. Kurduğu şehirlerse hala ayakta. Cengiz Han dünya tarihinin seyrini değiştirdi ama uzun vadede kültürel etki daha zayıftı. İskender savaş alanında dahiydi ama siyasi mirası kısa sürdü. Devleti yönetmekten çok fethetmeye odaklandı. Cengiz Han yönetim ve vergi sistemleri kurdu. Torunları bu sayede yüzyıllarca Asya'da hüküm sürdü. Eğer kriter sistemli imparatorluk kurmak ve strateji ustası olmaksa Cengiz Han, ama geride dünyayı etkisine alan bir kültür bırakmak ve askeri deha olmaksa Büyük İskender diyebiliriz. Peki sizin için kim daha büyüktü? Yorumlarda tartışalım.